Ey dost senin yoluna canım vereyim canım. Ey dost senin yoluna canım vereyim canım. Aşkını komayayım, o da gireyim canım. Aşkını komayayım, o da gireyim canım. Bu dünya aşıklara bir aldangaç olurmuş. Bu dünya aşıklara bir aldangaç olurmuş. Bu yalan aldangacın terkin uğrayım canım. Bu yalan aldangacın terkin uyarım canım. Beni sana vereyim, sensiz beni nideyim. Beni sana vereyim, sensiz beni nideyim. Ben senin huzuruna bensiz varayım canım. Ben senin huzuruna sensiz varayım canım. Gel beni senin için 70 kez öldüreler. Gel beni senin için 70 kez öldüreler. 1000 kez daha ölmeye boyun vereyim canım. 1000 kez daha ölmeye boyun vereyim canım. Benden bana yakınsın, canımdan sevgilisin. Benden bana yakınsın, canımdan sevgilisin. Ya ben seni isteyü kanda varayım canım. Ya ben seni isteyü kande varayım canım. Sen canımın canısın, cevherimin kanısın. Sen canımın canısın, cevherimin kanısın. Vaslın haberin gürü sana sorayım canım. Vaslın haberin gürü sana sorayım canım. Eşref olurum iyi, aradan tarh edeyim. Eşref olurum iyi, aradan tarh edeyim. Senin ile bakayım, seni göreyim canım. Senin ile bakayım, seni göreyim canım.